Herkese selamlar ve iyi çalışmalar. Biliyorsunuz YKS öğrencilerine yönelik yoğun soru çözümleri yapmaya çalışıyorum ve yaptığım bu çözümleri bir seri halinde sunmak için elimden gelen gayreti gösteriyorum. Ancak belirli aralıklarla hem matematiğe karşı ilgi uyandırmak hem de sizleri ezberden kurtarmak için meraklısına ispatlar serisi yapıyordum. Buna bir ara vermiştim. Şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. Bugünkü ispatlarımızın konusu logaritmada yoğun bir şekilde kullandığımız kurallar olacak. Fakat bu kuralların sayısı çok olduğu için bu ispatları tek bir videoda değil toplamda iki video ile halletmek istiyorum. İlk videoda ekranda gördüğünüz şu 3 teoremin yani kuralın ispatını yapmak istiyorum. Fakat bu ispatları yapabilmem için logaritmanın üstel ifadeye nasıl döndürüldüğünü bir hatırlatmam gerekiyor. Önce bir bunu görelim. Bakın belirli şartlar altında tanımlanmış bir logaritma fonksiyonu verilsin. Eğer logaritma a tabanında b x'e eşitse ve biz bunu üstele çevirmek istiyorsak yaptığımız hareket şu. Logaritması alınan sayı burada b'dir. Bu b'yi bir eşitliğin sol tarafında yalnız bıraktıktan sonra logaritmanın tabanını karşı tarafa yine taban olacak şekilde üstel bir şekilde gönderiyoruz. Yani buradan b eşittir a üzeri x oluşmuş oluyor. Bunun tersini de yapmayı bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Şöyle gösterelim. Logaritma ne işe yarar? Üstel bir ifadede bulunan üssü koparmaya yarar. O zaman bu üssü yalnız bıraktıktan sonra karşı tarafa bir logaritma yazıyoruz. Üstel ifadede taban olan sayı neyse logaritmada yine taban olacak. Zaten 3 harften ikisini kullandık. Öbür harfte mecburen buraya gelecek. Bu şekilde kafanıza kodlarsanız unutma ihtimalinizi azaltırsınız. Şimdi yoğun bir şekilde kullanacağımız bu iki kuralı hemen öğrendikten sonra teoremlere geçebiliriz. İlk teoremimiz yani kuralımız şuydu. Logaritmalı bir ifadede hem logaritması alınan sayının hem de tabanda bulunan sayının üstlerini logaritmanın başına geçirebiliyorduk. Ve görünümü de sağ taraftaki gibi oluyordu. Peki bu neden olur? Şimdi şu ifadenin eşitinin ne olduğunu şu an için bilmediğimizi düşünelim. Ama bunun sonucunda bir sayı ortaya çıkması lazım. Buna da biz k diyelim. Ve bundan yararlanarak çeşitli dönüşümlerle üstünü çizdiğim ifadeyi elde etmeye çalışacağım. Hemen yazıyorum. Logaritma a üzeri n tabanında x üzeri m'e biz k demiştik.
Şimdi logaritmanın bu kuralını bilmediğimiz için mecburen bunu bildiğimiz kurallar, yani kurallarını bildiğimiz üstel ifadeye dönüştüreceğiz. O zaman hemen bunu üstele dönüştürelim. Az önceki kural gereği logaritması alınan şu ifadeyi bir kenarda yalnız bırakırsak taban öbür tarafa yine taban olacak şekilde geçer. A üzeri n üzeri k olur. Daha sonra x üzeri m eşittir. Bakın burada üssün üssü olduğu için burası n çarpı k olacak. Şimdi burada ufak bir hamle yapacağız. Hamlemiz şu. X'in üzerinde bulunan m'i yok etmeye çalışacağız. Bunun için de üst kısmını m'e böleceğiz. M m'i götürecek ki orası 1 olsun. Fakat bu bir denklem olduğu için solda ne yapıyorsak sağda da aynısını yapmalıyız. Bu yüzden sağ taraftaki ifadede de üssü m'e bölüyoruz. Şimdi son halini yazacak olursak x burada yalnız kaldı. Karşı tarafta a üzeri n çarpı k bölü m oluştu. Şimdi biz logaritmaya geri dönmek durumundayız. Şu an bu üstel. Bunu hemen logaritmaya çevirelim. Ne yapıyorduk? Logaritma üstel ifadenin üssünü koparmaya yarıyordu. O zaman hemen yan tarafa n çarpı k bölü m diyoruz. Bu da neye eşit olacak? Logaritma a tabanında x'e eşit olacak. Şimdi burada dikkat ederseniz n bölü m var. Ben bunu k'dan ayırayım. Daha kolay görün diye şöyle ayırıyorum. Daha sonra buradaki n bölü m'i çarpım durumunda olduğu için karşı tarafa bölü diye gönderirsem k burada yalnız kalır. Bu durumda bölü m karşıya çarpı diye, çarpı n de karşıya bölü diye geçtiği için bu şekilde geçmiş olur. Peki ne yapmış olduk aslında biliyor musunuz? İspatı tamamlamış olduk. Çünkü k dediğimiz şey neydi sevgili arkadaşlar? Bakın sorunun başına tanımladık. Ünlemle gösteriyorum. K dediğimiz şey aslında logaritma a üzeri n tabanında x üzeri m'di. Son durumda bunun eşiti ne oldu? N bölü n'in logaritmanın öne geçmesiyle oluştu. Yani aslında bizden istenen üstünü çizdiğimiz şu ifadeyi oluşturmuş olduk. Evet, birinci ispatımız bu şekildeydi. Şimdi ikinci teoreme geçelim. Teorem bize ne diyor? Logaritma x tabanında a çarpı b'yi toplam şeklinde yazabilirsiniz diyor. Yani logaritması alınan ifade iki sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyorsa bunları tabanlara aynı olacak şekilde iki farklı logaritmanın toplamı biçiminde yazabiliyoruz. Peki neden?
Şimdi tabii ki bizim amacımız şu ifadenin eşitinin sağ taraf olduğunu bulmak. Ama şu an biz burayı bilmiyoruz. Tabii ki bize verilen bilgiden yararlanarak sağ tarafa ulaşmaya çalışacağız. Şimdi yine elimizde bir logaritma var. Hemen bunu üstlere dönüştürelim. Yalnız burada A ve B'yi ayrı ayrı kullanalım. Yani şöyle yapalım. Logaritma x tabanında A denen ifade biz M diyelim. Şu an yukarıda öyle bir ifade yok. Ama A çarpı B'yi oluşturmamız için buna ihtiyacımız var. Aynı şekilde tabanı yine x olacak şekilde B'nin logaritmasının da n olduğunu düşünelim. Şimdi bunları üstlere çevirelim. Ne yapacağız? Burada A dediğimiz şey x üzeri m'e, B dediğimiz şey de x üzeri n'e eşit olacak. Peki bu varsayımlardan sonra artık bana verilen ifadeyi yazıyorum. Logaritma x tabanında a çarpı b. Burada a'yı ne olarak tanımladık? Bakın az önce a'nın x üzeri m olduğunu bulmuştuk. Getirip yerine yazıyoruz. Aynı şekilde b'nin de x üzeri n olduğunu bulmuştuk. Onu da yerine yazdık. Şimdi logaritma x tabanında bakın altını çizdiğim bu ifade iki tane üslü ifade ve tabanları aynı. O halde üstlerini toplam şeklinde yazabiliriz. Bir önceki teoremden biz şunu görmüştük. Logaritması alınan ifadenin kuvvetini başa geçirebiliyorduk. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü bunun ispatını az önce yapmıştık. O zaman m artı n başa geçecek çarpı logaritma x tabanında x. Logaritması alınan sayıyla taban aynı olduğu zaman bu 1 oluyordu. Çünkü bu logaritmanın tanımı gereği olan bir şey. Bu çok açık, çok aşikar bir şey. O zaman bu işlemin sonucu aslında m artı n oldu. Peki şimdi başa dönelim. Biz neye m ve n dedik? Yıldızladığım ifadelere. M gördüğüm yere logaritma x tabanında a, n gördüğüm yere de logaritma x tabanında b diyebilirim. Ve bakın üzerini soru işareti olarak gösterdiğim yer ortaya çıkmış oldu. Yani eşitliğin sol tarafının sağ tarafına eşit olduğunu göstermiş olduk ve ikinci teoremimizi de tamamlamış olduk. Şimdi üçüncüye bakalım. Yine benzer mantığı kullanacağız. Kuralımız neydi? Logaritması alınan bir ifade bölüm şeklinde yazılabiliyorsa bunu karşı tarafa geçirirken tabanları aynı olmak üzere iki logaritmanın farkı şeklinde yazabiliyorduk. Şimdi bize a ve b lazım olacağı için bunları özel olarak tanımlayalım. Yani logaritma x tabanında a'ya yine m diyelim. Aynı şekilde logaritma x tabanında b'ye de n diyelim. Şimdi buradan a'yı ve b'yi çekecek olursak A x üzeri m'e, b sayısı da x üzeri n'e eşit olacak. Bu varsayımları kullanarak ana ifademe geri dönüyorum. Logaritma x tabanında a bölü b idi. Şimdi az önce bulduğum a'yı ve b'yi yerine yazıyorum. X üzeri m bölü x üzeri n. Gördüğünüz gibi burada üssü iki ifade tabanları aynı durumdayken birbirine bölünmüş. O halde üstlerini birbirinden çıkaracağız. Ve burada logaritması alınan şu ifadenin başında bulunan kuvveti logaritmanın önüne geçirebiliriz. O zaman burası m eksi n çarpı logaritma x tabanında x olur. Malumunuz şurası 1'dir. O zaman bu işlemin sonucu m eksi n çıkar. Yalnız m ve n bizim kendi yaptığımız tanımlarla oluşan harflerdi. Bunların eşitlerini yazmamız lazım. M dediğimiz şey logaritma x tabanda a'ydı. N dediğimiz ise logaritma x tabanında b'ydi. Ve bakın bizden istenen sol taraftaki ifadenin şuna eşit olup olmadığıydı. Ve gerçekten de bu eşitliği elde ettik mi? Elde ettik. Ve böylelikle teoremimizi ispat etmiş olduk. Evet, logaritmanın en çok kullanılan ilk 3 kuralını ispat ettik. İkinci videoda ise logaritmanın en önemli kurallarından olan taban değiştirme ve üstle ilgili diğer kuralların ispatını göstereceğim. O videoyu da sakın kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.